Mekke-i Mükerreme'den beşinci günün iftar öncesinden herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Biraz gürültülü bir video olacak çünkü bir yandan da trafik devam ediyor. Ecyat yokuşu burası. Bugün yukarıdan aşağıya yürüyerek indik. Dolayısıyla servisle hemen hemen aynı sürede inmiş olduk. Geçerken de sizlere rampadan aşağı inene kadar yavaş yavaş şöyle aslında rampanın da sonuna geldik ama ortamı göstermiş olayım. Evet, gördüğünüz üzere dükkanlar müşterilerini bekliyor. İnsanlar bir yandan iftara da hazırlık yapmaya devam ediyor. Sükkeriler alınmış kutu kutu. İftarda insanlara dağıtmak için bir yandan da umre dönüşü hediye telaşı var. Bu şekilde bir heyecan, bir telaş, koşuşturmaca iftara doğru devam ediyor. Servisler de bir yandan gelmeye devam ediyor. E, otellerden yoğun trafikten dolayı artık saat altı e, servislerde, e, otellerden hareket etmiyorlar. Bunlar son servisler. Servis noktasına doğru ilerliyorlar. Evet. Bu hemen aşağı kattaki Funduk Şüheda, Şüheda Oteli'nin bulunduğu alan, hemen servis alanının karşısında. Bunlar hareme en yakın oteller ve buralarda Ecyat bölgesinde bolca alışveriş yapabileceğiniz, yürürken vaktinizi değerlendirebileceğiniz alan var. Mücevheratçıdan tutun hediyelik eşyaya ve hurma satıcılarına kadar her türlü esnafı burada görebiliyorsunuz. Karşıda servisler servis noktasına girmeye devam ediyor. İftar öncesini çekerken bir bilgilendirme de yapmış olalım. Çokça soru geliyordu itikafla ilgili. İtikaf yapabilir miyiz? Bu mümkün mü diye. Dün akşam saatlerinde bununla ilgili bir açıklama geldi. İtikaf başvuruları resmi olarak alınmaya başlandı. Tam böyle iftar saatine yakındı yine. Ee, çok fazla detaylı inceleme imkanı bulamadım. Sadece Instagram'dan paylaştım Mekke ve Medine Esintiler hesabımızdan. Ee, Bugün de gün içerisinde verilen adrese girmeye çalıştığım zaman adresin açılmadığını gördüm. Ama bağlantı oluşturulmuş ve e, Suudi Haber kanalları ve sosyal medya adresleri tarafından da duyurulmaya başlandı. E, ara ara denemek gerekiyor. Bu videonun bu kısımlarına da e, o linki e, yapıştırırız, yazarız. Ayrıca yine videoların e, isimlerinin yazdığı yere dokunduğunuz zaman orada daha fazla diye bir küçük yazı çıkıyor. Oraya bastığınız zaman videonun açıklamalar bölümüne ulaşabiliyorsunuz. Tabii ki televizyondan izleyenler e, buna ulaşamayabilir e, televizyon üzerinden ama özellikle mobil cihazlar üzerinden ve bilgisayar üzerinden e, kanala girdiğiniz zaman, video izlemeye başladığınız zaman orada e, açıklamalar bölümünde bazı önemli konularla ilgili açıklama yazıyorum. Her konuya açıklama yapmıyorum yani. Günlük böyle olağan akışta yüklemiş olduğum videolara. Orada vardı, niye almadı? Şuradan Ebrar'a bir su alabilir misiniz? Olağan akıştaki videolara açıklama koymuyorum ama böyle önemli bilgilendirme yaptığım zaman e, konum da bırakıyorum. Açıklama da yapıyorum kısa olarak. Yine video içerisinde bahsediyorum. Ee, bazı kardeşlerimiz hızlı bir şekilde videoları izlediği için veya atlattığı için defalarca aynı soruyu soruyorlar. Yani e, başlığa uygun konuları anlatmaya dikkat ediyorum. Hiçbir e, videomda başlıkta bahsetmediğim, başlıkta yazmadığım bir içerikten bahsetmedim. İçerikte ne varsa başlıkta da o bilgiler vardır. E, dolayısıyla e, birçok hesap gibi e, izlenebilirliği arttırmak için gerçek olmayan bilgileri e, derleyip size e, sadece başlık sayesinde seyrettirmiyorum. Benim farkım da bu. Bilgiyi ham olarak veriyorum. E, dolayısıyla sizin araştırmanız gerekiyor. E, video açıldığı zaman, eğer bu itikafla ilgili bağlantı açıldığı zaman oradan detaylarına hakim olabilirim. E, yolda da denedim. E, az önce de arabadan inince deneme fırsatım oldu. E, site şu an için açılmıyor. E, açıldığı zaman e, başvuruda neler istendiğiyle ilgili sizlere açıklamalar yaparım yarın ya da ertesi gün duruma göre.
Mekke ve Medine'de itikaf her yıl düzenli olarak yapılıyor. Mekke'de kapalı alanlarda bu yeni yapılan e, Suudi genişlemesi adı altındaki üçüncü genişleme diye bahsediliyor. O genişlemenin olduğu bölümde e, yani Altınoluk'un karşısında yeni yapılan arka taraftaki mescitlerin olduğu yerde itikaf alanları var son iki yıldır. Yine bu Kral Fahd kapısının olduğu bölgede doksan dört nolu kapıyla altmış nolu kapının arasındaki Umre kapısının arasındaki kapalı alanlarda da itikaf yapanlar var. Geçmişte de insanlar köşe kapmaca şeklinde resmi olmayan yollardan itikafa giriyorlardı. Medine'de de aynı şekilde mescidin çatı kısmında e, yerler var. Geçen senelerde resmi olanları Medine'de mescidin çatı kısmına yerleştiriyorlardı ama mescidin içerisinde de birçok kimse var e, itikaf yapan. Dediğim gibi itikaf yapan onun şartlarına da katlanacak. Resmi olanlar daha e, etrafı çevrili ve rahat itikaf yaparken resmi olmadan itikaf yapanlar ise e, ister istemez e, nasıl bu Ramazan'da farklı sıkıntılar varsa onlarla karşı karşıya kalacaklar. E, dinlenme vakitlerinde dinlenme alanları oluşturup o şekilde itikaflarını geçirecekler. İtikafa girecekleri de şimdiden Rabbim Allah kabul etsin diyoruz. İtikaf zor bir e, zaman dilimi. E, son on günde bu yapılıyor. Dolayısıyla Mescid-i Nebevi'de ve Mekke'de itikafa girmek isteyen kardeşlerimiz e, o alanları kendileri arayıp e, bulabilirler. Yine aynı şekilde bana farklı alanlarla ilgili video çekmemi istiyorsunuz. Biliyorsunuz ki Ramazan ayındayız. Dolayısıyla ben de sizler gibi orucum e, ve oruçlu bir şekilde de benim burada saatlerce gezinti yapmam mümkün değil. Birkaç sene önce ailem yanımda yoktu. Bekardım. Dolayısıyla gezebiliyordum ama şu anda benim de bir ailem var. Dolayısıyla onlarla birlikte gidip geldiğim için sadece belli bölgelerden hareme gidip geliyorum ve belli bölgeleri çekim yapabiliyorum. Müsait olduğu zaman farklı bölgelerde namaz eda edersek, e, geçen sene mesela Sayalan'ın en çatı katında e, teravih namazlarını eda ediyordum ve oradan e, Babüsselam'ın önündeki o açık alana veya e, geri plandaki Gazze garajına doğru açık alanları tepeden çekim yapma imkanı oluyordu. Ama bu yıl o bölgeye hiç geçmedim. Genelde çatı kısmında Abdülaziz kapısının karşısındaki, tam karşısındaki yeni yapılan minarelerin olduğu bölgeye geçmeye çalışıyorum, gayret ediyorum.
Evet, Ecyad bölgesi yine önceki videolarda olduğu gibi iftar heyecanı yaşanmaya başladı. İftar dağıtımı, iftariyelikler dağıtılmaya devam ediyor. Bireysel olarak veya buradaki otorite tarafından dağıtılan paketler var. Bireylerin kendilerinin gelip burada insanlara dağıtmak istedikleri hurmadır, sudur, ayrandır, ekmek arası bir şeylerdir veya yukarıdaki bu sol taraftaki e, Safva Oteli'nin dördüncü katında yer alan restoranlardan, lokantalardan pilav üstü bir şeyler yaptırıp e, getirip dağıtan kardeşlerimiz var veya çevredeki marketlerden ayrandır, meyve suyudur. E, bu tür gıda alıp e, insanlara dağıtanlar var. Evet, bakın şurada e, bir araba hurma getirilmiş e, taşıma arabasıyla birlikte ve maalesef e, gördüğünüz üzere insanlar hemen e, etrafta şey alıyorlar. E, kontrol edilmediği zaman da daha fazla alınabiliyor. Evet, gördüğünüz gibi kutu kutu hurma, sükkeri hurması burada en çok tercih edilen ve e, dağıtılan hurma, kurusu, müfettel dediğimiz e, hurmalar dağıtılıyor. E, çekirdeksiz bir şekilde paketlerin içerisinde var. Ayrıca etrafta da bolca sükkeri hurması dağıtılıyor. Farklı hurma videolarında söyledim. Burada en çok tercih edilen hurma sükkeri dediğimiz böyle hafif ıslak, bol şekerli bir hurma türü. Hafif de tombul, kahverengiye kaçan bir rengi var. Ee, bu hurmalar bolca tutulan ve tüketilen hurmalar kahvenin yanında sunuluyor insanlara. Yine müfettel denilen onun biraz daha hafif kurutulmuşu, e, kuru hali e, ve hafif böyle nemli ve e, kuruya yakın hali de seviliyor ve bolca tüketiliyor. Dolayısıyla Arabistan'daki en çok satılan hurma da o hurmadır. İşte bu üç kiloluk kutularda üç kilo, üç buçuk kilo, bazen içinde hurma küçük olursa dört kiloya kadar o kutularda hurma oluyor. Dolayısıyla onları yirmi beş riyalle iriliğine göre elli riyale kadar e, satın alabilirsiniz hurmacılardan. Hurma bahçelerinde bunun kilosu yirmi beş riyal civarı. E, yerel marketlerde de aynı şekilde e, on beş riyalden başlayıp iriliğine göre fiyatı yukarıya doğru çıkıyor. Ürünü aldığınız yerle alakalı.
Pazarlardan, e, toptan satılan yerlerden ürünleri alırsanız daha uyguna e, alabilirsiniz. Ama e, hurma bahçeleri, ticari işletmeler, oralar bir tık e, üzeri, bir kısmı da, hatta büyük bir kısmı da havaalanına transfer yapıyor kolilerinizi veya Diyanet'le anlaşıp hurmalar doğruca e, kargo aracılığıyla Türkiye'ye de gönderiyor. Bundan dolayı da tercih ediliyor. Evet, bu şekilde şöyle yine ara alana geldik. Yine çatıya doğru yavaş yavaş çıkacağız. Kalabalık içerisinde. Burada e, çok konuşmayıp videoyu da uzatmayıp hızlı bir şekilde yukarıya çıkalım. İftar öncesi çekimimiz bu şekilde. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Rabbim bu heyecanı burada yaşamayı sizlere de nasip eylesin. Gerçekten burada bulmak büyük bir nimet. Ne kadar şükredilse azdır. Zahmeti her şeye değer. Zahmeti de var ama dediğim gibi bu hazzı ve lezzeti yaşamak, Ramazan'ı burada yaşamak her şeyden daha kıymetli ve değerli. Bir yandan da yukarıda iki tane güvenlik helikopteri olan biteni canlı canlı izleyerek aşağıdaki ekiplere de farklı alanlara görüntü aktararak güvenliğin sağlanmasına yardımcı oluyor. Teravih boyunca da helikopterler tur atmaya, tavaf etmeye devam ediyor. Evet, hemen buraya üç numaralı lavabonun önüne de insanlar yavaş yavaş oturmaya başlamışlar. İftara yirmi dakika kala. Abdülaziz kapısı şu anda kapalı, önünde kapalı, önünde bekleyenler var. Eski girişte şu an çıkış hizmeti veriyor. Üst kattan, çatı kattan inen, yürüyen merdivenler kanalıyla yürüyenler, çıkanlar var. Yine aşağıdan tavaf alanından çıkanlar var. Bu saatte de olsa insanlar umreyi tamamlayıp dışarıya çıkıyorlar. Bir kısmı da içeriye girmeye çalışıyor. Burası böyle bir yer işte, sürekli hareketli, sürekli insanların oradan oraya geçiş yaptığı bir mekan.
يلا يا حجية، يلا ممنوع الجلوس، يلا يا حجية، يلا يا حجية، يلا لا حد يجلس، يلا.
Bence şu anda saat altı çeyrek. Ezan okunsa dört bardak zemzemi kolay.
Yukarıyı kapatmışlar babacığım. Evet, çatıya geçişi de şu an geçici olarak kapatmışlar. Bundan dolayı yukarıya da çıkamayacağız. Aşağıda iftara açıp ondan sonra çatıya gideceğiz inşallah.
Bak onu lütfen.